Bir televizyon programında yayınlanan Muhabbet Kralı programına sunucu Okan Bayülgen'in sözleri damga vurdu. Ünlü televizyoncu, sosyolog Profesör Doktor Barış Erdoğan'ı konuk ettiği programında Z kuşağı ile ilgili dikkat çekici ifadeler kullandı. Erdoğan, Z kuşağına hapı yutmuş kuşak diyorum. Birincisi geçen sene 128 bin çocuk antidepresan almış. Gerçek anlamında hapı yutmaktan bahsediyorum. İkinci olaraksa sorunları çözmesini bilemeyen, iki insanla nasıl konuşulacağını bilmeyen bir nesil çıkıyor ortaya. Üçüncü olaraksa dünyada da Avrupa'da da 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kez bir nesil anne ve babasından daha kötü ekonomik şartlara sahip olacak diye konuştu. Okan Bayülgen de Erdoğan'ın sözlerinin ardından Z kuşağından hiç haz etmiyorum. Z'nin bir bölümünü çok seviyorum. Bir bölümüyle de ölünceye kadar düzenli olarak kafa tutmak istiyorum ve alfayı kurtarmak istiyorum dediği konuşması şöyle.
Hep Z kuşağı deniyor falan ama ben şöyle bir tanım yapmak istiyorum.
Yok, alfaya geldik.
Alfa'ya geldik belki de. Hapı yutmuş kuşak. Nesil diye bir...
Z kuşağına mı diyorsun?
Evet, hapı yutmuş. İki manada da kullanıyorum bunu. Birincisi,
Hocam ben kendimi tek başıma sanıyordum. Çok teşekkür ederim.
yani geçen yıl rakamlarına baktım, 138 bin tane çocuk antidepresan almış. Çeşitli nedenlerden olabilir. Yani gerçek manada hapı yutmaktan bahsediyorum. Ama ikinci manada da hocamın da söylediği gibi sorunları çözmesini bilmeyen, matematik dışında ya da fen dışında başka bir şey bilmeyen, iki insanla nasıl konuşulacağını bilmeyen bir nesil çıkıyor ortaya. Bu yanıyla da hapı yutmuşlar. Üçüncü yanıyla da artık dünyada da Avrupa'da da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kez bir nesil annesinden babasından daha kötü ekonomik koşullara sahip olacak. Kötüye gidiyoruz.
Yani ben de Z'nin iyilerini hesaba katıp geri kalanıyla sürekli kafa bulma ihtiyacındayım hocam. <laughs> Y'nin post Y'yi pek şey yapmıyorum, önemsemiyorum. Y'nin başlangıcı çok güzel. Ama post Y'yi sevmiyorum. Z'den hiç haz etmiyorum. Bazı Z'leri çok seviyorum. Z'nin bir bölümüyle düzenli olarak ölünceye kadar kafa bulmak istiyorum. Bir bölümüyle ve alfayı kurtarmak istiyorum.
Bu kuşakların hepsi yapay olarak isimlendirilmiş şeyler. Önemli olan hangi çağda olursak olalım insan kalabilmek ve insan kalabilmenin amacı da yalnızca değerleri olması insan türü.
Çok haklısınız. Ben de savunuyorum aynı şeyi. Bravo, çok haklısınız. Kasıtlı oluyor zaten hepsi.
Hangi kuşak olursa olsun. Değerlerine sahip çıktığı müddetçe A kuşağı, B kuşağı, Y kuşağı, alfa kuşağı, bunlar değerlerin aktarılması çok önemli. Biz bilgi aktarıyoruz, değer aktarmıyoruz. Amaç aktarıyoruz, değer aktarmıyoruz.
Hocam çok haklısınız. İstatistiksel olarak zaten yapılan şu. Ya Z'nin oyuna ihtiyacı var, yakında seçimler var. Ya buna ürün satmak istiyor internetten, şunu bunu satacak. Ya da bunu istihdam edecek, bunu köle gibi çalıştırmak için bu tespitler yapılıyor. Sen Z'sin, sen Z'sin. Asıl gerizekalılık bunu kabul etmek. Yani ilk defa bir kuşak diyor ki ben Z'yim. Hangi baby boomer, hangi X, hangi Y Kendisine bir kuşak ismi taktı Allah aşkına. Bunlara diyorsun ki sen Z'sin, tamam abi ben Z'yim diyor. <laughs> Gerzek. Kasıtlı olarak kategorize ediyorlar seni. Yani bu yenir mi ya?